Bir gün çelikten daha güçlü ama tüy kadar hafif bir malzeme elinize geçtiğini düşünün. Ya da vücudunuzun içinde mikroskobik robotların dolaşıp hastalıkları iyileştirdiğini. Kulağa imkansız gibi mi geliyor? Aslında değil. Çünkü bu gelişmiş malzemeler ve nanoteknolojinin bugünkü gücü. Klasik çelik, alüminyum ve plastiklerin ötesine geçen gelişmiş malzemeler, karbon fiber kompozitlerden kendini onaran polimerlere, perovskit güneş panellerinden şekil hafızalı alaşımlara kadar yaşamın her alanını dönüştürüyor. Daha hafif, daha dayanıklı, daha akıllı yapılarla geleceğin kapısı aralanıyor. Nanoteknoloji ise maddenin atomik seviyede yeniden tasarlanması demek. Grafen, karbon nanotüpler, kuantum noktaları. Bunlar sayesinde elektronik daha hızlı, enerji daha verimli, tıp ise daha hedefe yönelik hale geliyor. Bugün bile nanoparçacıklarla kanser tedavileri, esnek ekranlar ve yüksek kapasiteli bataryalar mümkün. Yakın gelecekte kendi kendini onaran binalar, görünmezlik sağlayan metamateryaller, çok daha hızlı şarj olan bataryalar ve nanoteknolojiyle donatılmış sensörlerle dolu bir yaşam göreceğiz. NASA bu malzemeleri şimdiden uzay görevlerinde test etmeye başladı bile. Kısacası gelişmiş malzemeler ve nanoteknoloji yalnızca bugünü değil, yarının dünyasını da şekillendiriyor. Bilim, uzay ve teknolojinin geleceğini bizimle keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.